Çiğ pirinç yapıyorum.
Önce üç buçuk bardağı süt.
Üç bardak süt.
Alya onu tencereye döksün.
Evet. Bu iki, ikinci bardağımız.
Al düştü.
Hala nasıl düşürdün ya?
Düşsün anneciğim.
Şu üç.
Üç. Su iki. Bu anne açamadım.
Açarım anneciğim ben.
Açamadım anne açar mısın? Heh var şimdi.
Ne o Alya?
Çiğ pirinç.
Çilekli puding.
Evet hala ateşimizde ocağımızda yakıyoruz.
Baba ben bu çiğ mi? Çiğ bu.
Evet çilek.
He ben çiğ. Şey bu.
Şimdi Alya pudingi döksün içine.
Oraya değil, oraya değil, oraya değil, buraya, buraya, buraya. Gel aşağıya, gel aşağıya, gel aşağıya.
Yemedim.
Evet, çık bakalım, çık bakalım.
Bakayım.
Evet, yavaşça dökebilirsin Alyoş. Dök, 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 dök. Dök babiş. Dök, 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 dök. Evet, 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 evet. Dökelim, dökelim, dökelim. Bak bakalım içinde kalmış mı puding hiç?
Evet.
Tamam.
Şimdi boş poşeti bana ver.
Şimdi çocukta yaptı.
Yok, o, o birazdan. Ö- önce bunu yapacağız.
Şunu da benim bu.
Karıştır sen şimdi onu.
Sen, sen, sen şimdi bunu karıştırmaya başla bakalım.
Bu da benim eser. Sahipte meyve yiyeyim. O doyayım.